Merhaba sayın seyirciler, yeni bir Avrupa gündemine hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Nisan Çarşamba. Bugün itibariyle baktığımızda Almanya'da normalleşme yönünde hızlı adımlar atılmaya devam ediliyor. Daha önce okulların açılmasına karar verilmişti ve dört Mayıs'tan itibaren okullar peyderpey açılacak ama şu anda okulların tam olarak nasıl açıklanacağı konusunda net bilgi yok. Zaten bitirme sınavında olanlar gidecekler, gitmeye başladılar. Ama ondan sonraki sınıfların küçük gruplar halinde gideceği belli. Bu bakımdan herkesin süreci yakından okulla birlikte e, takip etmesi gerekiyor. Dolayısıyla hala kesin net bilgi yok ama okulların da kısmen açılabileceği belirtiliyordu. Bir diğer önemli gelişme de kreşler konusundaydı. Doğrusu kreşin dördüncü yılında olanlar ve önümüzdeki yıl okula gidecek olanlar zaten başlamıştı ama Federal Aile Bakanlığı ile Eyalet Aile Bakanlıkları arasında yapılan görüşmelerde kreşlerin de peyderpey açılabileceğine karar verildi. Bu konuda yarın yani otuz Nisan Perşembe günü Başbakan Angela Merkel ile eyalet hükümetleri başbakanları arasında yapılacak olan görüşmeye bir teklif sunulacak. Bu teklifte de kreşlerin ve çocuk parklarının da aşamalı olarak açılması öneriliyor. Tabii ki küçük gruplar halinde özellikle hijyen kurallarına uyması gerektiği konusunda bir plan var ve bu çerçevede de yavaş yavaş en azından kreşlerde de normalleşme başlayacak. Özellikle de tabii ki acil olarak çocuklarını kreşe gönderme zorunda olan ya da ihtiyacı duyan aileler, çalışmak zorunda olan ailelerin çocuklarına öncelik verilecek bu süreçte. Dolayısıyla o alanda da kısmen bir normalleşme olacak ama bütün bu normalleşmenin Almanya'da koronavirüse yakalananların sayısının arttırıp arttırılmayacağı tartışmasını birlikte getiriyor. Çünkü biliyorsunuz yirmi Nisan'dan itibaren bir dükkanların açılması süreci başlamıştı. Şimdi Robert Koch Enstitüsü bir kısmen normalleşme yönünden adım atıldığından bu yana ülkede koronavirüsüne yakalananların sayısında bir artış olduğuna dikkat çekiyor. Daha önce sıfır nokta yedi ile sıfır nokta dokuz arasında bir e, e, virüsün kapma e, hızı vardı. Şimdi ise bunun yaklaşık olarak bir ve birin üstüne çıktığı belirtiliyor. Yani kısmen de olsa bir artış söz konusu. Burada Almanya'da bugün itibariyle koronavirüsüne yakalananların sayısı yüz altmış iki bin elli iki olarak belirtildi. Ondan sonra ölenlerin sayısı ise altı bin yüz kırk üç olarak belirtiliyor. Sıralamada İngiltere Almanya'yı geçti. Yani hem ölüm hem vaka sayısında İngiltere Almanya'yı geçti ve e, Avrupa'da e, Almanya görece ölüm e, sayısı konusunda daha az olduğu bir ülke ama Almanya'yı da Türkiye takip ediyor. Çünkü Türkiye'de de kısmen uluslararası istatistiklere göre bir yavaşlama olmakla birlikte ama e, vaka sayısı artıyor. Bugünkü itibariyle yüz on dört bin altı yüz otuz kişi e, koronavirüsüne yakalanmış ve bunların iki bin dokuz yüz doksan ikisi de hayatını kaybetmiş. E, kısa bir sürede daha da artış olabilir ve son haftaların en çok dikkat çeken ülkelerden birisi de Rusya. Rusya'da da artış yükseldi ve Çin'le İran'ı geçti. Yani arkadan gelip ama sonra artan ülkeler açısından buna dikkat çekmemiz gerekiyor. Tabii ki normalleşme yönünde bütün bunlar yapılırken özellikle Almanya çapında e, uygulamalar, örneğin sınırlar açılacak mı? Henüz bu konuda net bir bilgi yok. Doğu Avrupa ülkelerinden e, Almanya'ya gelip çalışanlar ya da Almanya'da çalışıp da Polonya'ya ya da diğer ülkeye gidenlerin durumu ne olacak? Bu biraz belirsiz. Daha önce Polonya-Almanya sınırında bir gösteri de olmuştu. Federal İçişleri Bakanı bu konuda kısa bir sürede bir yumuşatmaya gitmeyeceğinin mesajını bugün net olarak verdi ve bunu yarın Başbakanlar toplantısına da sunacağını belirtti. Dolayısıyla Almanya'dan başlayarak Avrupa içerisinde bir e, serbest dolaşım hala gündemde değil. Bunun için Avrupa Birliği'nin bir araya gelmesinden söz ediliyor ve Avrupa Birliği çapında ortak bir düzenlemenin yapılması öneriliyor. Dolayısıyla tek başına Almanya'nın bir yumuşatma e, gündeminde söz konusu değil. Diğer bir önemli konu, bütün bu süreç içerisinde e, ibadet yerlerinin durumu ne olacak? Daha başından itibaren işte toplu e, ibadetler e, e, yasaklanmış ya daha doğrusu güvenlik önlemi çerçevesinde iptal edilmişti. Kiliseler ve camilerde ibadet edilmiyordu. Daha çok bunlar e, sosyal medya üzerinden ibadetlerin yapılıyordu. Yarınki toplantıya da bu konuda bir önerinin gitmesi bekleniyordu. Ancak son gelen bilgilere göre Başbakan Angela Merkel'in e, bu konuda kararı altı Mayıs'a ertelemeden yana olduğunu belirtiyor. Çünkü daha önce de ifade edilmişti, e, dini cemaatlerle özellikle İçişleri Bakanlığı arasında bir görüşmenin olması, bu görüşmede dini cemaatlerin koronadan e, önleme konusunda, koronadan korunma konusunda bir plan hazırlaması öneriliyordu, isteniliyordu. Bu planın hazırlandığı belirtiliyor. Özellikle cemaatlerin küçük ibadet, yani küçük gruplar halinde ibadet yapma konusunda bir plan geliştirdi. Yine hijyen kurallarına uyma konusunda bir öneri yaptığı belirtiliyor. İçişleri Bakanlığı'nın da bu konuda olumlu görüş, görüş belirtiliyor. Dolayısıyla eskisi gibi ibadet olmayacak, daha küçük gruplar halinde olacak ve Merkel de bu konuda bir ertelemeden yana, dolayısıyla Mayıs ayının ortalarından itibaren en azından elli kişiyi geçmeyecek gruplar şeklinde olabilir. Özellikle e, camilerde ibadetlerini yapan bu Ramazan bayramı süreci, sürecinde özellikle abdestlerini evde alıp ondan sonra camiye gitmeleri e, öneriliyor. Değişik biçimlerde bu konuda da en azından şimdi bir e, mesaj verildi, yeşil ışık yakıldı ve önümüzdeki haftadan itibaren de bu alanda bir normalleşmeye gidilebileceği ifade ediliyor. Tabii ki e, bütün bu adımlar atılırken özellikle yaz tatili konusunda da açıklamalar gelmeye devam ediyor. E, Almanya Federal İç, Dışişleri Bakanlığı bugün on dört Haziran'a kadar yurt dışına çıkışları durdurdu. Yani yurt dışına çıkmak on dört Haziran'a kadar mümkün olmayacak. Çünkü tatil, başka ülkelerde tatil yapmanın şu anda çok büyük riskinin olduğunu Federal Dışişleri Bakanı Heiko Maas dile getirildi ve bu konuda da bir belgenin olduğundan söz ediliyor. Bunun da yarın itibariyle Başbakanlar toplantısına sunulması bekleniyor ama yaz sonrasında, yani on dört Haziran'dan sonra ki Almanya'da tatiller artık on dört Haziran'dan sonra Haziran'ın sonunda başlıyor eyaletten eyalete ve normal tatil süreci başlayacak. O zaman da bu tatil sürecinde insanlar bulunduğu ülkede mi kalacak, yani Almanya'da mı kalacak, yoksa en azından virüsün yayılma hızının düşük olduğu ülkelere gidebilecekler mi? Bu konuda şu anda bilgi yok. En son Dışişleri Bakanlığı'nın verdiği bilgiye göre e, insan Almanların, Almanya'dan gideceklerin gittiği ülkelerle ilişkiye geçilmesi, onlarla bir mütabakat geliştirilmesi konusunda bir öneri var. Yani eğer insanlar korona günlerinin geçmiş olduğu bu süreçten sonra tatile çıkarsa en azından belli yerlerde dinlenebilsinler diye ifade ediliyor. Bu tatil ve e, dinlenme konusunda özellikle Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti, Saksonya, Aşağı Saksonya ve Baden-Württemberg Eyaleti tarafından bir plan açıklandı, hazırlandı ve bu planı Başbakanlar toplantısına yarın sunması bekleniyor. Plandan birinci aşamada özellikle önce hayvanat bahçelerinin açılmasını, parkların açılması konusunda e, öncelik veriliyor ilk aşamada. İkinci aşamada ise lokantalara bir e, yumuşatma, en azından lokantalarda insanların yemek yemesine, lokantaların açılması konusunda bir öneri yapılıyor ama bu Mayıs sonuna kadar aşamalı olarak uygulanması isteniyor ve bu öneri de yarın eğer kabul edilirse restoranlar konusunda da Mayıs sonuna kadar bir gelişme olabilir. Üçüncü aşamada ise e, tatil evlerinin, otellerin e, misafir alması, bunların e, normal olarak kısmen de olsa faaliyete geçmesi öneriliyor ama şu ana kadar net bir şey yok tabii ki. Giderek o alanlarda da normalleşme konusunda değişik öneriler yapılıyor. Ee, peki Almanya'da normalleşme en azından okullardan başlayarak, dükkanlardan başlayarak kısmen de olsa bir ilerleme sağlandı ama e, yarın değil ertesi gün bir Mayıs, yani Cuma günü e, işçi sınıfının birlik ve dayanışma günü. Almanya'da bir Mayıs'ta her yıl üç yüz, dört yüz, beş yüz bin insan sokağa çıkıyordu. Ee, Daha iyi bir dünya taleplerini ifade ediyordu. Şimdi bu konuda e, tam ülke çapında genel olarak yeni bir düzenleme yok. Çünkü Alman Sendikalar Birliği daha bir buçuk ay önceden biz bu yıl bir Mayıs'ı sokakta kutlamayacağız, sadece sosyal medyada kutlayacağız demişti. Ondan sonra da pek çok yumuşama olmasına rağmen, pek çok normalleşme olmasına rağmen bu tutumunu gözden geçirmeye yanaşmadı. Dolayısıyla sendika cephesinde sanal dünyanın dışında bir değişiklik yok ama Almanya'daki ilerici örgütler, partiler, göçmen örgütleri, işçilerin haklarını savunan kurumlar bütün bunlara rağmen bir Mayıs'ın sokakta sembolik de olarak kutlanabileceğini ifade ediyorlar. Bu konuda otuzun üzerinde kentte belediyeler, yerel idareler, güvenlik birimleri, mahkemeler hatta izin verdiler. yirmi ile elli kişilik arasındaki gruplar bir buçuk metre mesafe olması şartıyla ve maske takılması şartıyla bir Mayıs'ın dışarıda da kutlanabileceğine karar verildi. Dolayısıyla sendika içeride kalmayı önerirken diğer örgütlerde, kurumlarda bir Mayıs'ı küçük de olsa dışarıda kutlamaya devam edecekler bu yıl. En azından son gelen bilgiler bu yan, bu yönde. Özellikle de tabii ki silahlanmaya ayrılan bütçenin düşürülmesi, eğitime ve sağlığa daha fazla bütçenin ayrılması bu sıra gündeme gelecek. Çünkü hakikaten de Korona süreci sağlık sisteminin ne kadar insanlar için önemli olduğunu bir kez gösterdi. Yani çok modern silahlarınız virüse karşı hiçbir şey yapmıyor ama modern ve donanmış hastaneleriniz ve bu konuda çalışma yapan bilim insanlarınız olursa virüsü yenebilirsiniz. O zaman maddi olarak buralara daha fazla bütçenin ayrılması talep ediliyor. Bir diğer önemli noktada bu yıl tabii ki çalışma süreleriyle ilgili. Normalde Almanya'da haftalık otuz sekiz buçuk süre, saat çalışma süresi, süresi var ama bu küçük de olsa arttırılıyordu ama korona sürecinde haftalık çalışma süresinin özellikle zorunlu olan işlerde, örneğin hastanelerde, marketlerde çalışanlar ya da transport yapanların haftalık çalışma süresinin altmış saate kadar çıkarılabileceği konusunda bir düzenleme yapıldı. Özellikle de e, bu konuda itirazlar geldi. Çünkü böylesine önemli bir sektörde çalışanların yorgun ve uzun bir süre çalışmasının sorunları daha fazla arttıracağı sürekli dile getiriliyordu. İşte bir Mayıs'ta aynı zamanda haftalık çalışma sürelerinin altmış saate değil, o zaman otuz saate düşürülmesini, daha fazla personel alınmasını istiyorlar. Çünkü önümüzdeki dönem Almanya'nın en büyük sorunlarından bir tanesinin işsizlik olduğu bugünden itibaren açık olarak görülüyor. Birçok firma özellikle işten atmaları gündeme getirmiş durumda. Şu anda e, özellikle Federal e, Çalışma Dairesi de bu konuda açıkladı. üç yüz yetmiş bin insanın kısa bir süre içerisinde işsiz kalabileceğini dile getirdi. Büyüme oranları zaten düşüyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde artacak olan işsizliğe karşı çalışma sürelerinin düşürülmesi, daha fazla insanın işe girmesini sağlayacak bir model bu bir Mayıs'ın ana gündemlerinden birisi olacak. Bu ve buna benzer tabii ki hem bir Mayıs hem de diğer ülkedeki gelişmeler konusundaki bilgileri bir sonraki pro, daha sonraki programlarımızda vermeye devam edeceğiz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Avrupa'da önemli haberler, son dakika güncel gelişmeler, gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.